Yukarıda verilen olayların hangilerinde enzimler görev alır? Oksijenli solunum esnasında enzimler görev yapar. Sindirim esnasında da enzimler görev yapar. Yağ sentezi esnasında da enzimler görev yapar. Yani bunların hepsinde enzimler görev yapar. Sorunun cevabı E seçeneği olacak. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri bütün enzimler için ortaktır? Yapısında protein bulunur. Substrata özgüdür. Aktivasyon enerjisini düşürür. Yapısında kofaktör bulunur. Kofaktör bileşik enzimlerde bulunur. Basit enzimlerde bulunmaz. Sorunun cevabı 1, 2, 3'ün beraber olduğu C seçeneği olacak. Enzimatik tepkimelerin tamamında aşağıdakilerden hangisi ortak olarak görülmez? Sıcaklık değişimlerinden etkilenirler. Bu ortaktır çünkü enzimler etkilenir. ATP üretiminin olduğu tepkimelerde çalışırlar. Evet, bu konuda doğrudur diyemiyorum. Soru işareti bırakıyorum. Susuz ortamda çalışamazlar. Doğrudur. Minimum %14 su miktarı olması gerekir. Tepkimelerden değişmeden çıkarlar. Enzimlerin genel özelliğidir. İnhibitörlerden etkilenirler. Yani ayak bağlarından sıkıntı yaşarlar. Bu da doğrudur. Cevap B seçeneği olacak. ATP üretiminin olduğu tepkimelerde çalışırlar. Yani bağırsakta da çalışır, midede de çalışır. Orada ATP üretimi yoktur. Aşağıda K maddesinin enzimler yardımıyla farklı maddelere dönüşümü şematize edilmiştir. Şemaya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? A. Farklı enzimlerin ürünleri ortak olabilir. Farklı enzimlerin ürünleri ortak olabilir. Bu yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. E4 ile E5'in ürünleri arasında P vardır. Bu olabilir mi? Olabilir. Enzimler takımlar halinde çalışırlar. Bu doğrudur. Farklı enzimlerin substratı aynı olabilir. Yani burada enzim 2 ve enzim 3 ikisi de L'ye etki etmiş. Bu da doğrudur.
Enzim 2 ve enzim 3 enzimleri DNA'nın aynı bölgesinden sentezlenir demiş. Yani böyle bir yorum yapabilir miyiz? O zaman ikisi de enzim 2 olması gerekirdi. Bunu yapamayız. Tepkime sonucunda birden çok sayıda son ürün oluşabilir. Baktığımız zaman P olmuş, P artı R olmuş olabilir mi? Olabilir diyoruz. Cevap D seçeneği olacak. Bu yorum yapılabilir mi? Yapılamaz diyoruz. Aşağıda enzimatik tepkimelere bağlı canlılarda gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir. 1, 2, 3. Buna göre verilen örneklerden hangileri sıcaklık faktörünün enzimin çalışma hızını etkilediğini gösterir? 1. Toprağa atılan tohumlar kışın çimlenemezler. Baharda çimlenirler. Neden? Sıcaklık faktöründen dolayı. Bal, pekmez gibi besinler uzun süre bozulmadan kalabilir. Bu su miktarıyla alakalıdır. Sıcaklıkla alakası yoktur. Buzluğa konulan besinler uzun süre bozulmadan kalabilir. Bunun sebebi düşük ısıda, sıcaklıkta enzimlerin çalışmamasıdır. Evet, burada enzimin çalışma hızını sıcaklığın etkilediğini gösteren olay 1 ve 3 olacak. Doğru cevap C seçeneği olur. Bileşik enzimin yapısında 1, 2, 3, 4 moleküllerinden hangileri bulunabilir? Glikoz bulunamaz. Amino asit protein yapısında bulunur. Kalsiyum kofaktör olarak bulunabilir. A vitamini bulunabilir koenzim olarak. Evet, 1'in olduğu seçenekleri atarız. 2, 3 ve 4'ün beraber olduğu seçenek, yani E seçeneği doğru cevap olacak. Yukarıdaki olaylardan hangileri enzimin etkinliğini artırır? Pekmezin sulandırılması, yani az sulu ortamda enzimler çalışamadığından dolayı burada enzimlerin faaliyeti artar. Sütün kaynatılması enzimlerin faaliyetini ne yapar? Azaltır. Fasulyenin suda bekletilmesi, su alarak şişmesi, su miktarının artması enzim faaliyetini hızlandırır. Doğru cevap 1 ve 3'ün beraber olduğu C seçeneği olacak.
Aşağıdaki grafikte enzimatik bir reaksiyon hızının zamana bağlı değişimi verilmiştir. Buna göre reaksiyon hızındaki değişime göre ortamdaki ürün miktarı grafiği aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? T1'den T2'ye kadar ürün miktarı artacak. Evet, artma hızı önce yüksek iken sonra azalacak. Şu şekilde bir grafik oluşacak. Evet, bu hangi seçenekte verilmiş? Evet, T0'dan başlıyor. Burada T1'den başlamış. Evet, T1'den başlamış. T1'den başlayacak T2'ye kadar. Doğru cevap hangisi olabilir? Buna göre baktığımız zaman C seçeneği doğru cevap olacak. Çünkü E seçeneğinde sıfırdan başladığı için bu yanlış olur. Zaten diğer grafiklerde buna uymamaktadır. Yandaki grafikte X yerine 1, 2, 3, 4 faktörlerinden hangileri yazılabilir? Tepkime hızı zamanla sıfıra indiğine göre bu inhibitör olabilir mi? Olabilir. Su miktarı arttıkça evet tepkime hızı sıfıra inmez. Substrat yüzeyi arttıkça inmez. Aktivatör madde arttıkça evet tepkime hızı sıfıra inmez. Hangisi olabilir? Yalnız 1 olabilir. Cevap A seçeneği olacak. Uygun ortam koşullarında bulunan bir deney tüpüne aşağıda belirtilen moleküller konulup bir süre bekletiliyor. Bu sürenin sonunda numaralandırılmış moleküllerden hangilerinin miktarında azalma gerçekleşir? Laktaz azalmaz. Nişasta azalır çünkü amilazla sindirilecek. Glikoz azalmaz, artar. Bize azalma gerçekleşenler lazımdı. Su miktarı sindirim esnasında kullanılacağından azalır. Amilaz miktarı sabit kalır, değişmez. Laktoz miktarı da azalır. Azalanlar 2, 4 ve 6 olacak. Bu da B seçeneğinde verilmiş. Doğru cevap B seçeneği olacak.
Aşağıda enzimatik tepkime verilmiştir. Bu tepkimeler ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Evet, A maddesi B'ye, E maddesi B'ye, B maddesi C'ye, C maddesi D'ye dönüştürülmüş. Şimdi bu dönüşümler içerisinde baktığımız zaman farklı enzimler aynı ürünü oluşturabilir demiş. Farklı enzimler aynı ürünü oluşturabilir. Böyle bir yorum yapabilir miyim? Evet, böyle bir yorum yapabilirim. Bu doğrudur. Çünkü E maddesini enzim 4 B'ye çevirmiş. Enzim 1 A maddesini B'ye çevirmiş. Bu doğrudur. Bir substrata farklı enzimler etki edebilir. Bir substrata farklı enzimler burada etki etmiş mi? Bu tepkimeye göre baktığımız zaman böyle bir durum söz konusu değildir. Enzim 2'nin inaktif olması durumunda, enzim 2'nin inaktif olması durumunda C ve D maddeleri oluşmaya devam eder. C ve D maddeleri oluşmaya devam eder. Neden devam eder? Çünkü enzim 5 F maddesini C'ye, C maddesini de enzim 3 D'ye çevireceğinden dolayı bu olay devam edebilir. Doğru cevap evet 1 ve 3'ün beraber olduğu D seçeneği olacak. İki farklı enzimde 1, 2, 3, 4 özelliklerinden hangileri ortak olabilir? Aktiflik gösterdiği hücre bölgesi aynı olabilir mi? Evet, olabilir. Peptit bağı sayısı bu da aynı olabilir. Yardımcı kısım kofaktör ya da koenzim bu da aynı olabilir. DNA'dan sentezlendiği gen bölgesi aynı ise o zaman bu farklı enzimler değil aynı enzimler olması gerekiyor. İşte burası farklı olacak. Ortak olanlar 1, 2, 3 şeklinde. 1, 2, 3 doğru cevap B seçeneği olacak. Bir enzimin tamamen hidrolizi sonucu 1, 2, 3, 4 moleküllerinden hangileri kesinlikle oluşur? Amino asit kesinlikle oluşur. A vitamini kesinlikle oluşur diyemiyoruz. Kalsiyum minerali oluşur diyemiyoruz. NAD oluşur diyemiyoruz. Yani enzimin basit enzim olduğunu düşünürsek 2, 3, 4 olmayacak. Ama ancak 1 kesinlikle vardır ve doğru cevap amino asit olacak. Yalnız 1 olacak. A seçeneği doğru cevap olacak.
Aşağıda enzimatik bir tepkime verilmiştir. Bu tepkime ile ilgili 1, 2, 3 grafiklerinden hangileri çizilebilir? Şimdi E enzimi X substratına etki etmiş ve enzim substrat kompleksini oluşturmuş ve Y, Z maddelerine dönüştürerek E enzimi hiçbir değişikliğe uğramadan çıkmıştır. Şimdi grafiklere baktığımız zaman X, E yani enzim substrat kompleksi artmış sonra azalmış. Bu grafik çizilebilir. Enzim miktarı azalmış sonra artmış. Yani bunu çizebilir miyiz? Çizebiliriz. Çünkü enzimler substratla birleştikçe boş olan enzimler azalacak. Daha sonra substrat ürüne dönüştükçe boş enzimler artmış olacak. Y maddesi gittikçe azalmış. Y maddesi burada gittikçe artması gerekiyor ve grafik böyle olması gerekiyor. O zaman bunu çizemeyeceğimizi söyleriz. Ve doğru cevap 1 ve 2'nin beraber olduğu B seçeneği olacak. Aşağıda X, Y, Z molekülleri ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre harflendirilen moleküller ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğru olabilir? X molekülü aktivasyon enerjisini düşürür. X molekülü sadece Y ile etkinlik gösterir demiş. Yani böyle bir şey olabilir mi? Evet, olabilir diyoruz. Y molekülü Z molekülüne de bağlanabilir. O zaman bu Y molekülü nedir? Koenzim olabilir, kofaktör olabilir. Y molekülü enzimlere bağlanan yardımcı kısım olabilir demiş. Evet, bu olabilir, doğrudur diyoruz. A molekülü sukroz, B glikoz, C fruktoz molekülü demiş. Şimdi X molekülü A molekülünü B ve C moleküllerine dönüştürebilir demiş. X molekülü bunu yaparsa A molekülü sukroz, B glikoz, C fruktoz olabilir mi? Evet, o zaman bu şartlarda olabilir diyoruz ve üçü de doğru olduğundan dolayı sorumuzun cevabı E seçeneği olabilir. Aşağıda 3 farklı enzimin özelliği verilmiştir. Buna göre enzimatik bu tepkimeler ile ilgili 1, 2, 3, 4 yorumlarından hangileri yapılabilir?
E1 K molekülünü M ve N molekülüne dönüştürür demiş. E2 M ve L molekülünü P molekülüne dönüştürür. Anabolik bir reaksiyonu yönetir. E3 K molekülünü R molekülüne dönüştürür. Şimdi bir enzimin ürünü başka bir enzimin substratı olabilir. Bu doğru bir ifadedir. E1 hidroliz enzimi olabilir. E1 K molekülünü M ve N molekülüne dönüştürür demiş. Bu hidroliz yani yıkım olayı gerçekleştirmektedir su verilerek. Bu doğru olabilir. E3'ün görev aldığı tepkime sırasında enerji kullanılabilir. E3'e bakalım. K molekülünü R molekülüne dönüştürür. Yani bir gliserolü amino asite dönüştürüyorsa burada enerji kullanılabilir. Doğrudur. E2'nin görev aldığı tepkime dehidrasyon olabilir. E2 M ve L molekülünü P molekülüne dönüştürüyorsa bu dehidrasyon su açığa çıkartan bir tepkime olabilir ve sorunun cevabı 1, 2, 3, 4'ün beraber olduğu E seçeneği olacak.